Herkese selamlar, mutluluklar dilerim kıymetli arkadaşlarım. Bugün etinden, sütünden, yumurtasından faydalandığımız hayvanların kesimini katliam olarak gören bir takım insanlar için küçük bir dikkat çekmek istedim. Olaylara bir de şu açıdan bakalım. Şimdi bizler evreni düşünürsek evrende mikroorganizmayız. Yani trilyonlarca e, güneş sistemi var, galaksiler var. Yani denizlerin, tüm denizlerin kum tanelerini, kum tanelerinden daha fazla e, güneş sistemi var. Daha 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 fazla, yani çok fazla var. Şimdi dolayısıyla bu açıdan bakarsanız bizler evrende küçücük küçücük bir mikroorganizma, hatta ondan da öte bir şeyiz. Ancak bir yandan canımız yansa bütün dünyamız yıkılmış gibi oluyor. Yani böyle büyük acılar yaşayabiliyoruz değil mi? Bir yandan da bizimle beraber yaşayan hücre ve mikroorganizmalar yüz trilyonu geçiyor. Bakın yani hücre ve mikroorganizmalar da yüz trilyonu geçiyor. Bir de bizden öte bir alem var. Burada da makro e, canlılarız. Şimdi şuna dikkat çekmek istedim. Veganlar, vejeteryanlar, hayvan kesimlerini katliam olarak gören kıymetli arkadaşlarıma şu açıdan bakmalarını rica ediyorum. Bu arkadaşlar et yemiyorlar, et ürünleri yemeyenler var, veganlar. Hatta türevlerini yemeyenler var. Yumurta dahil, peynir dahil. Efendim bunlar, bunlara şu açıdan bakıyorum. Hiç çiğ, siz çiğ mi besleniyorsunuz? Çiğ beslenseniz dahi yediğiniz ürünlerdeki mikroorganizmalar mide bariyerinde ölüyor. Bu bir. İkincisi, yaptığınız her yemek doğada milyarlarca bakterinin ölümüne neden oluyor. Peki buna ne diyeceksiniz? Bir bakteri ölümünü bakterinin gözünden düşündünüz mü? E siz ölüyorsunuz. Yakınlarınız ölüyor. Bizler yakınlarımız ölüyor. Ne kadar üzücü bir durum değil mi? Empati yapıyoruz. Ya da bir hayvan kesildiği zaman bunu katliam olarak görüyoruz. E biz bu mikroorganizmaları yakıyoruz biliyor musunuz? Bunun farkında mısınız? Nefes aldığımız tüm ortamda milyonlarca, milyarlarca zaten mikroorganizma var. Bilmiyorsanız bunu buradan dikkat çekmiş olayım. Belki bir daha hiç yemek pişirmezsiniz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya o mikroorganizma, empati yapamıyorum. Ama evrende de biz mikroorganizmadan daha küçük bir molekül gibiyiz. Yani daha küçük bir organizmayız. Mikroorganizmadan daha küçüğüz. Dolayısıyla e, lütfen eğer samimi bir hassasiyet varsa yemeklerinizi pişirmeden yemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada daha büyük katliam var. Milyarlarca mikroorganizma ölüyor. Mikroorganizma deyip geçmeyin. Bizler de evrende bir mikroorganizmayız. Biz veya yakınlarımız öldüğü zaman Ya da bir sığır kesildiği zaman çok büyük acılar içerisinde oluyorsunuz empati yaparak. Dolayısıyla buradan bunu dikkat çekmek istedim. Herkese mutluluklar dilerim. Hayata bakış açınızı değiştirin. Ee, tabii bu benim <laughs> tercihim. Değiştirmeseniz de sizin takdiriniz. Görüşmek dileğiyle.